Alanya toplu, Antep topsuz oyun. 1. bölge. Alanya Ümit'i bekleştirip 2-4-4 oyun kuruyor. Antep genelde ikinci bölgede karşılasa da ön alanda Maxim'i stopere çıkartıp tersteki beki boş bırakıp geride artı bir baskı yapıyor. Alanya sağ kanadı geri yaklaştırıp Ogundu ve İbrahim'e uzun vuruyor. İkinci bölge. Antep ikinci bölgede 5-3-2 savunuyor. Forvetler rakip 8'leri tutuyor. İçler kaymalarla kenar stoperlere çıkıyor. Alanya kenarı yönlenince kanat bek kanat beke çıkıyor ve iç oyuncusu kademeye giriyor. Alanya kenarlardan forvetin bağlantıya gelmesiyle kanat oyuncularını savunma arkasına kaçırmaya çalışıyor. Alanya 8'i ileri atıp açılan alandan kenar stoperle top taşıyor. Ümit üzerinden yapıyorlar bunu daha çok. Alanya top kenar stopere geldiğinde rakip 8'in açtığı alana kanat forveti getirip top almaya veya rakip stoper takip ederse Ogundu'yu arkaya koşturmaya çalışıyor. 3. bölge. Alanya bu şekilde forvetini kenara açıp savunma arkasına kaçırdı ve kanatlarla kanat bekin ceza sahasına koşusuyla topu içeri çevirince merkezden Makuta şut fırsatı buldu. Duran top. Alanya kendi sahandan korner kullanırken atışa yakın 1, yayda 2, 6 pasta 1, merkezde 4 oyuncu tuttu. Antep atışa yakın 1, yayda 2, ön direkte 1, 6 pasta 2, merkezde 4 oyuncu tuttu. Alanya atışa yakın oyuncuyla paslaşıp yaydaki bir oyuncuyu ön direğe koşturdu. Merkezdeki bir oyuncuyu ileri koşturup diğer oyunculara arka direğe orta açtı. Alanya topsuz, Antep toplu oyun. 1. bölge. Antep 3-1-3-3 oyun kuruyor. Alanya ön alanda birebir kalıyor fakat şiddetli baskı yapmıyor. Rakibin ilk topu çok kaliteli oynayamamasını sağlayıp sonra kenarı yönlendirip geri çekiliyorlar. İkinci bölge. Alanya 5-2-3 karşılıyor. Antep'te solda Yusuf, sağda Perez genişlik veriyor. Merkezden Maxim'in topu Yusuf'a oynamasıyla Kamara içe koşu atıp alan açıyor Yusuf'a. Antep merkez üçlünün kenarlarını geri çekip kanadına diagonal vuruyor.